Arkadaşlar biz eve geldik, hemen sushi deniyoruz. Cemresu. Evet, hemen size gösterelim.
Açmıştım. Anne bu.
Çubukları var.
Anne çubuklarını ben çıkartacak.
Durun. Kızım nasıl kullanacağız biz bu çubukları?
Dökeyim mi anne?
Bilmiyorum ki. Ne o? Acı mı?
Acı sos değil,
Anne.
Bir dök bakalım.
dökeyim mi?
Ay inşallah bakalım memnun kalacaklar mı?
Anne.
Beğenirlerse devamı gelir. Evet.
Tamam, bitti.
Bir tane al bakayım. Bence elinizle tutun, daha rahat edersiniz.
Hayır ben böyle.
Tamam.
Abi sen bunu.
Ay. <laughs> Yok oğlum kızım.
Ben bunu.
Bir tane çubukla olmaz o. Şu an.
Hmm, hmm.
Nasıl? Gerçekten mi? Cemre sen de al bir tane.
Alamaz.
Annem tutamazsın.
İçinde yosun da var, bakın şu yosun.
Anne.
Yosun.
Hı hı.
İçerisinde şu an Cemre'yi bekliyorum heyecanla. Aa, çubuk kullandı. Isır bakalım.
Hmm, hmm.
Bence yiyebilirsin. Dene bakalım.
Noktacıklar ne?
Noktacıklar bilmem.
Allah çok güzel.
Nasıl Cemre?
Noktacıklar ne?
Cemre şu ısır annem, ısırmadan anlamazsın. Hadi kocaman. Cemre, Deniz bitirdin mi?
Çok güzel.
Hii. Cemre. Aa! <laughs> Nasıl?
Hmm.
Beğendin mi?
Yiyeyim mi bunu?
Dur.
Beğendin mi kızım?
Bence çok güzel. Ben bir de wasabi deneyeceğim.
Wasabi acı değil miydi?
Acı.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Açsana anne.